Tuzla T V ekranlarından herkese merhaba. Tuzla T V olarak Tuzla Kale Kapı'dayız. Efendim artan fiyatlar, kiralar, enflasyon derken geçim sıkıntısı insanların cebine bir şekilde yansıyor. Biz de bugün Tuzlalı vatandaşlara sorduk. Ay sonunu getirebiliyorlar mı? En çok hangi gider Tuzlalıları zorluyor? İşte vatandaşların verdikleri cevaplar.
Ay sonunu getiremiyoruz. Ee, eşim çalışamıyor. Engelli emekli. Ee, engelli emekli maaşıyla da geçinemiyoruz. Yani başka bir yerden gelirimiz yok. Yani her şey çok pahalı. Bir pazara gidip bir şey alamıyoruz. Yani çok büyük sıkıntılar var. Yani hep yani eski önceden daha rahattık. O zaman fakirdik, daha rahattık. Şu anda durumumuz daha iyi ama daha fakiriz.
Hiçbir şey alamıyorsun. Markete gidiyorsun, o gün güya indirim vardı. Biz gittik birkaç tane gofret, birkaç tane bisküvi, iki kilo zeytinyağı aldık. iki milyar para tuttu. Pişirecek hiçbir şey yok. Yani bizim gibi biz daha iyiyiz, bizden kötü durumda olan insanlar var.
Vallahi bu durumlara çok zor. Çünkü aldığımız belli, emekliyiz. Çok zor yani.
Peki en çok hangi gider sizi zorluyor?
Faturalar zaten maaşın yarısından çoğunu götürüyor. Başka gıdalar, yiyecek, tüketim. Hepsi aynı yani. Kolay hiçbir şey yok. Gelir yok, gider çok. Bu yüzden yani gelen gideni karşılamıyor.
Hem emekliyim hem çalışıyorum. Ona rağmen yetiştiremiyoruz.
Peki efendim en çok hangi gider sizi zorluyor?
Her türlü mesela deterjan olsun. Ee, bir defa kasabın yolunu bilmiyoruz. Yani ayda bir defa tavuk alırsak alıyoruz zaten. Onun dışında da çok zor yani. Her türlü zaten zorlanıyor. Her türlü gerçekten. Durum böyle.
Alım gücü düştü mü sizce Türkiye'de?
Düştü. Çok düştü. Gerçekten düştü. Eskiye bakıyorum, tek başıma çalışıyordum. Misal yani iki yüz lira para alıyordum ama iki tane öğrenci okuttum. Eşim de çalışmıyordu. Geçinip gidiyorduk. Şimdi kiracı da değilim aynı zamanda. Ama hem emekliyim hem çalışıyorum. Yine de yetişmiyor.
Ay sonunu maalesef getiremiyoruz. on iki bin lira emekli maaşı alıyorum.
Neden?
Bundan ne kadar geçinebilir bir insan? Yalnız yaşıyorum. Kira vermiyorum fakat yine de geçinemiyorum.
Peki en çok hangi gider sizi zorluyor?
Özellikle gıda. Zaten yeme, e, kıyafetlerde falan ya kısıtlamaya gidiyoruz. Yani nasıl söyleyeyim? Eskileri tamir edip giyiyoruz daha doğrusu. Öyle.
Alım gücü peki?
Alım gücü günlük alıp yiyoruz.
Düştü mü?
Tabii ki düştü. Bütün her şeyde sıkıntı var yani.
Efendim ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Hayır, getiremiyoruz.
Neden?
Ben hem emekliyim hem çalışıyorum. Buna rağmen ay sonunu getiremiyorum. Ama sadece emekli maaşıyla insanlar hayatını sürdürüyor. Benden rahat yaşadıklarını söylüyorlar. Buna da şaşırıp kalıyorum.
Getiremiyoruz, hayat pahalı.
Peki en çok hangi gider sizi zorluyor?
Ya kira zorluyor insanları, e, alım gücü. Yani bugün bir soğan alıyorsunuz on beş lira, ertesi gün bakıyorsunuz yirmi beş lira olmuş.
Getiremiyorum.
Neden?
Markete bir gitsinler, görsünler fiyatları. Ondan sonra bana neden olduğunu öyle söylesinler yani söyleyenler. Kıyma bulabiliyor mu? Kıyma bile bulamıyorsun şu an. Onun için sıraya girmen gerekiyor. Gününü, saatini beklemen gerekiyor. Onu da alabilirsen alıyorsun. yedi yüz elli liradan aşağıya zaten yok. Aldığımız emekli maaşı yirmi beş bin liraysa otuz bin lira kira veriyoruz. Nerede faturayı ödeyeceğiz? Nerede ele şey yapacağız, yiyeceğiz, içeceğiz? Nerede gezeceğiz?
Efendim ay sonunu getirebiliyor musunuz?
Tabii ki getiremiyoruz.
Neden?
Neden? İçinde bulunduğumuz şartlardan dolayı. E, asgari ücret, ondan sonra geçim sıkıntısı. Yani geçinemiyoruz herkes gibi. Sadece biz değil yani. Türkiye genelinde herkes bu durumda maalesef.
Sizi en çok hangi gider zorluyor efendim?
En çok hangi gider derken yani bütün giderler artık hemen hemen aynı. Yani evin ihtiyaçlarını bile artık alamıyoruz. Ay sonunu getiremiyoruz. Zaten içinde bulunduğumuz durum belli. Öğrencilerimiz var. Ee, yani düşünsenize emekli maaşı bile yani geçindiremiyorsa artık bu şartlarda biz normal vatandaş olarak yani asgari ücrete çalışıyoruz zaten. E, kiralar asgari ücretin üstü oldu. Yani öyle bir şey ki dünyada ilk defa e, Cumhuriyet altını geldi, e, asgari ücreti geçti yani artık ne diyebiliriz ki biz bu durumdan sonra?
Getirebiliyorum.
Sizi zorlayan bir gider falan oluyor mu?
Olmuyor.
Yani şu an ay sonu gelmiyor maalesef. Onu diyeyim ben size. Hatta yani ay sonu değil. Dediği gibi iki gün zor dayanıyor şu an bu şartlar altında.
Zorlanıyoruz. Yani hangi konuda kızım? Elbise konuları çok pahalı. Özellikle çocuk kıyafetleri.
En çok bunlar mı, bu giderler mi sizi zorluyor?
Bir de faturalar var.
Vallahi emekliyiz. Mümkün olduğunca işte parklarda, bahçelerde günümüzü geçirmeye devam ediyoruz. Ay sonunu getirmek nasıl bir şey bilmiyoruz yani. Standartlarda yaşıyoruz. Halimize şükrederek <laughs> gidiyoruz. Başka da bir şey söyleyemiyoruz yani.
Peki en çok hangi gider sizi zorluyor?
Vallahi elektrik, su, doğalgaz, hepsi, pazar, gıda, gıda, gıda enflasyonu çok yüksek.
Şu anda hepsi. Pazara gidiyoruz. Eskiden bir yerden alıyorduk. Şimdi baştan aşağı bir bakıyoruz. Hangisi uygunsa ona göre almaya çalışıyoruz. Düşünün yani eskiden öyle bir şeyimiz yoktu. Gayet rahat alabiliyoruz.
Evvelden market seçmezdik, şimdi insert takip eder olduk.
Aynen öyle.
Yani maalesef öyle.